Merhaba. Ben Selim. Nasıl oldun? İyi, iyi misin?
Doktor gibi oldu. Doktor Selim sanki.
Ee, bak ne diyeceğim. Ee, müsait ol.
Yaşlı gibi oldu. Genç kelimeler bulmam lazım. Boş.
Boş, evet. Boş olduğun bir gün buluşalım mı? Soru.
Olmaz.
Şu an kendimi yirmi beşinci saatte hissediyorum. Rum.
Havan batsın.
Merhaba, ben Lavuk Selim. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi ne diyeceğim? Ee, e, Yılmaz.
Bu kız sen dizi yazdığını biliyor mu?
Evet evet Yılmaz, sonra konuşsak.
Tamam, olay çözüldü. Bu kız diziye kapak atmak istiyor. Selimciğim, ben polisiye dizide oynadığım için bazı şeylere dedektif gibi bakıyorum. Anlıyor musun?
Daha sonra konuşalım mı seninle?
Tamam hadi çüz.
Koskoca Yılmaz Erdoğan olacaksın. Utanmıyor musun kapıları gözetlemeye?
Teyzeciğim ben Yılmaz Erdoğan değilim. Ayrıca o Hakkari'li. Bayan tuvaletiymiş lan bu.
Yarın buluşalım mı? Ben beş yaşıma kadar Berlin'de büyüdüm. Annem Almandı. Ben doğarken ölmüş. Onu hiç göremedim. Sonra babam bir Amerikalı ile evlendi. Sonrası Amerika. İnsanın kendi annesini tanımaması ne demek biliyor musun? Kim olduğunu bilmiyorsun. Geçmişini bilmemek gibi bir şey. Acaba gülüşüm anneme mi benziyor? Ya da ağlayınca kime benziyorum? İşte en büyük sorunum bu.
Dudakları çok tatlı.
yirmi beşinci saat yazını çok beğendim. Siz hiç yirmi beşinci saatte yaşadınız mı? Ben yirmi beşinci saatte yaşamasını çok severim. yirmi beşinci saat neresi diye merak ediyorsanız tarif edeyim. Kalabalığın içinden geçerken birden durun. Kalabalığı görebileceğiniz bir yere geçin. Gel.
İşte yirmi beşinci saattesiniz. Yeni düşüncelere hoş geldiniz.
Akıllıdı.
Aslında ve en çok etkileyen zihin hapishanesi. Çünkü ne oldu biliyor musun? Meğerse ben hapishanedeymişim. Bunun farkında bile değilmişim. Halbuki ben kendimi bayağı da iyi zannediyordum. Demek ki değilmişim. Bugün tahliye ettim kendimi. Senin sayende. Hepsi senin sayende.
İnşallah bana aşık olmaz. Ben ona layık biri değilim. Bir defa o kadar param yok. O kadar kıyafetim de yok. Bir hafta sonra foyam ortaya çıkar. Çok laf atarlar, cevap vermek zorunda kalırım. Ona bir şey yapmazlar, gelir beni döverler.
Elimi tutar mısın?
He?
Elimi tutar mısın diyorum, duymuyor musun?
Elleri aynı kız eli gibi. Bir defa bir kız arkadaşım olmuştu. Onun elleri aynı amcamın elleri gibiydi. Allah'ım çok mutluyum. Kesin başıma bir iş gelecek. Böyle durumlarda hep öyle olur. Annem. Annemi unuttum.
Çocuğum aşağıda bir hoş daha var. Hoş geldin oğlum.
Anne, hoş bulduk.
Sana taşındım.
Ne çabuk.
Yoksa sevinmedin mi?
Aa sevindim, sevinmesine de yani biraz çabuk olmadı mı?
Bak sana ne göstereceğim. Gel. Gel gel gel. Gel çocuğum. Nasıl? Beğendin mi? Sana sürpriz yapmak için söylemedim. Bunu hatırladın mı? Nasıl döverdim seni bununla, nasıl döverdim? Ondan böyle mal oldun. Sevindin değil mi?
Ah, tabii ki anneciğim, tabii ki. Hoş geldin evimize.
Ay, ay.
Her şey çok hızlı gelişiyordu. Annem bir anda eve taşınmıştı. Ayşıl bir anda sevgilim olmuştu.
Ay, seni ben böyle severdim.